Bugün sizlere canlı yayında havlularımı tekrar göstereceğim. Bakın, havlularda bir yenilik yaptım. El işi iğne oyası gördüğünüz gibi havlular Özdilek marka havlulara işlenmiştir. Birinci kalite ürünler. Böyle paketlettik bunları. Tam hediyelik, gördüğünüz gibi her birinin içinde iki tane havlu var. Her biri havlunun iki kenarı da el işi iğne oyası işlenmiştir. Bu şekilde Özdilek'in orijinal havluları. Bakın, açık halinde sizlere göstereyim. Biliyorsunuz havlularda sadece Özdilek markaları kullanıyorum. Kapandı. Şimdi açtım. Sadece Özdilek markaları kullanıyoruz. Şöyle numaramı da koyayım. 0501 359 29 88'den sipariş oluşturabilirsiniz. YouTube'da yayın yaparken orada hediye gönder butonu var. Sizden ricam bana hediye de gönderin. Deneyelim bakalım nasıl oluyormuş. Bakın, hepsi Özdilek marka havlular. Hepsinin iki kenarı bu şekilde işlenmiştir. Bakın, Özdilek'ini de gösterelim. Hepsi birinci kalite havlu. Gerçekten çok güzel. Hepsi çift taraf yapılı. Burada tek tarafta yapılan işçiliğin güzelliğini, kalitesini görüyorsunuz. Havluların hepsi zaten Özdilek. Merhaba, teşekkür ediyorum. Bakın, tamamı sık iğne oyası. Gerçekten birinci kalite işçilik yapıyoruz. Şu havlunun güzelliğine bakın. Mübarek ezan okunuyor. Allah kabul etsin cumanızı. Bakın, hepsi sık iğne oyası yapılmıştır. Damat havluları düz. Teşekkür ediyorum. Bunların hepsi satılık, kullanmak için değil, sizler için hazırladım. İsteyen herkese dünyanın her yerine kargo gönderiyorum. Bakın, bu şekilde nakışlı, yazılı, hepsi çift taraf yapılı Özdilek havlular. Bakın, hep iki taraflı yapılmıştır. Tamamı el emeği, göz nuru, sık iğne oyası. Şu işçiliğin kalitesine ne olur dikkat edin. Amin ablam, amin. Hepinize hayırlı cumalar. Mübarek gününüz hayırlı uğurlu olsun. Bakın, şöyle nakışlarını da göstereyim. Hepsi çok güzel. Gerçekten birinci kalite havlular. Dünyanın her yerine kargom var. İsterseniz bazıları böyle düz istiyor. Yazı yazmasın. Özdilek marka ama yazısız. Bakın, bu daha da düz. Çünkü gençler biraz daha sadelikten yana. Şu işçiliğin kalitesine lütfen, bunlar iğne oyası, bilenler biliyor. Bunlar el işi iğne oyasıdır. Bu havlular hepsi Özdilek. Bakın, Özdilek'in birinci kalite havlusu gerçekten çok çok güzel. Emeğe saygı. Azerbaycan merhaba Azerbaycan. Azerbaycan'a da dünyanın her yerine kargom var ama Azerbaycan zaten bizden. Kardeşiz. İşte her zamanki gibi o sıcaklığı hissettim. Bakın, renkli.
Abone ol. Tabii ki beklerim sizi, tanıdıklarınıza, arkadaşlarınızı tavsiye edin. Şu süper süper hediye mi yazıyor? Orada bir şey yazıyor. Sizden ricam sevgili takipçilerim. Bir iki kişi ne olur bir denesin de oradan bana ne geliyor bir göreyim ya. Bakın yeşil çok güzel ağır işleme. Süper hediye mi diyor, bir şey diyor orada. Bakın pudrası. Dediğim gibi isterseniz bu şekilde hediyelik pakete ben hazırlıyorum bunları. Bakın iki kenarı yine iğne oyası yapılmıştır. Zaten havlularımın hepsi orijinal Özdilek havlular. Size daha uygun fiyatlı olanları da göstereyim bakın. Burada da yine var. Hepsi iğne oyası, mekik oyası. Şunların güzelliğine bakın. Havluların hepsi zaten Özdilek. Böyle yazsa da yazmasa da düz de olsa bakın hepsi Özdilek. Birinci kalite havlular. Her ürünümüzde birinci kalite işler yapıyoruz. Nevresimler, pikeler, seccadeler, yazmalar, mevlüt örtüleri biliyorsunuz. Çeyizlik ihtiyacınız olan her şey bizde var. Yelek, şal. Buyurun. Bakın lila çok sevilen, genç kızların çok beğendiği pudralar. Gördüğünüz gibi düzü, nakışlısı hepsi var. Size her şeyi göstereyim. Şu anda görmek istediğiniz bir ürün varsa bana yazabilirsiniz. Dediğim gibi her ürünüm var. Nevresimlerim, pikelerim, yazmalarım. Şu anda çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Azerbaycan'a selamlar. Tüm Türkiye'ye. Yurt dışından özellikle Almanya'da, Fransa'da çok fazla sağ olsunlar takipçilerim var. Çok fazla sipariş gönderirim. Hollanda, Danimarka, Almanya, Fransa zaten başta gelir yurt dışında. Orada çok Türk olduğu için kıymet bilen insanlar sürekli sipariş veriyorlar. Size şu an istediğiniz herhangi bir şey varsa onları da havlularımı size gösterdim. Çok teşekkür ederim. Kısa sürede satılıyor. Çok şükür hızlı satıyorum. Satmakta Allah razı olsun. Sıkıntımız yok. Hepinizi beklerim. Ama görmek istediğiniz şu anda. Biz de sizi seviyoruz. Sağ olasınız. Seccade takımlar, yazmalar, mevlüt örtüleri, nevresim pike. Hatta size nevresim pikelerimi şöyle hızlıca göstereyim. Sizlere nevresimlerimi, pikelerimi, seccadelerimi göstereyim. Birçok ürünüm var. Bakın çocuk yeleklerim, havlularımın devamı, ağır işleme havlularımı burada unuttum. Bakın şu havlunun güzelliğine bakın. Şu işçilikteki kaliteye lütfen dikkat edin. Yine hepsi Özdilek havlu. Bakın. Dur bunları da şuraya çıkartayım size. Bunları da göstereyim. Bunları hazırlamayı unutmuştum. Şöyle. Lütfen dikkat. Yine hepsi Özdilek havlu.
Sayfama abone olun. Her zaman beklerim. Bakın, beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü alıp sipariş oluşturabilirsiniz. Şu işçiliğe, kaliteye, güzelliğe lütfen dikkat. Bakın. Her biri Özdilek havlu. Bunlar birinci kalite ürünler. Şunların güzelliğine bakın. Daha ne yapalım? Yani gerçekten işçilikte bir numara, kalitede bir numara. Buyurun. Görüyorsunuz değil mi? Tamamı el işçiliği, hem de havluların hepsi iki kenar işlenmiştir. Gerçekten ağır işleme ürünler hazırlıyoruz. Bakın burada da sarısı, pembesi, hepsi Özdilek olduğunu görüyorsunuz. Bu nakışlılar çok beğeniliyor. Şuradaki renk uyumuna bakar mısınız? Gerçekten birinci kalite. Bakın muhteşem bir gelin havlusu. Ya şu havlunun eşi benzeri yok. Kalitesi hiçbir yerde bulunmaz. Gerçekten çok güzel birinci kalite ürünler. Bakın muhteşem bir kelebekli ürün. Ve çok ağır işleme yine başka bir modelimiz. Ve son. Bakın havluda son. Ben size nevresimlerimi, pikelerimi göstereyim. Burada şuradan önce pikelerimizi gösterelim. Bakın bunlar pike takımları, ağzı boydan boya dantelli, çarşafı iki taraflı dantelli ve iki tane dantelli yastığı var. Bakın yeşili var, beyazı var. Bakın iki tane beyazı var. Çünkü dantelleri farklı modeller. Şöyle size göstereyim. Pudra rengi var, yeşili var, mürdüm var, moru var. Gerçekten hepsi birinci kalite güzel ürünler. Şuradan size nevresimlerime de çeşitleri göstereyim. Bakın pike takımlarının aynısı aynı renklerde yapıyoruz ki çarşafı %100 pamuk, nevresimler %100 pamuk, tacın kumaşıyla yapıyoruz. Bakın bu şekilde. Hop, düşecek burası da. Böyle her rengi var. Yine nevresime pikeye uygun her renk var. Tamamı el işi dantel. Burada da farklı pikelerim, nevresimlerim var. Bakın bu şekilde size göstereyim. Yine renkleri, grisi, çarşafları da boydan boya dantelli, hem de iki taraflı dantelli. Bak pudrası, alttaki yine grisi. Bakayım farklı rengi kaldı mı? Yine pudra pembesi. Bunların çarşafı da dantelli. Güle güle beklerim her zaman. Allah'a emanet olun. Bunların çarşafı da dantelli, aynı genişlikte bakın. Bir karış genişliğinde koca dantel, yatağın iki tarafına da boydan boya yapılmıştır. İçerisinde iki tane de dantelli yastık.